Şimdi arkadaşlar desulfatörümüz orada. Bende 4 tane daha akü olduğu için bir tane daha desulfatör yapmam gerekiyor. Elimdeki en büyük kondansatör bu. Buradaki bu kondansatörü kullanacağım. Bu adaptör devresi var. Burada girişi. Burada koruma devreleri var. Bu devreyi de kullanabilirim. Çalışıyorsa bu devreyi de kullanabilirim. Bu kondansatörü söküp yerine kondansatör takabilirim. Burada diyotları var. Bunlar kullanacağım bu şekilde. Bir desulfatör daha yapacağız. Evet arkadaşlar, köprü diyotumuzu devremizden söktük. Diğer devre arızalı, diyotlar da arızalı. Buradan da kondansatörümüzü söktük. Kondansatörümüz bu. Köprü diyotumuz bu. Bunun özelliklerine bakacağız. Kaç amper olduğu. Devremizi bu şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, köprü diyotumuz 6 volt, 6 amper, 600 volt. Burada kodu yazıyor. Biz bunu internetten araştırdık. 6 amper, 600 volt. Kondansatörümüz bu. Biraz düşük bir desulfatör olacak. Bunu bu eski şarj adaptörü kutusuna düzeceğim. Bu şekilde yapacağız. Üstünde gösterge olacak. LED göstergesi olacak. Ben biraz teferruatlı yapıyorum. Çünkü devamlı kullandığım için. Bir tane yapmıştım. Onu bir arkadaşa hediye ettik. Bir tane daha yapacağız. Diğeri de burada. Üzerinde zaten yapmıştım daha önce. Dijital gösterge var. Akünün kaç volt olduğunu ölçü aletinden ölçmeme gerek kalmıyor. Bu şekilde kolaylık oluyor. Hep birlikte başlayalım. Evet, buraya bir tane komple elektriği açıp kapatacak anahtar taktık. Buraya bir giriş, 220 girişi bağladık. Şimdi buraya bir tane led takacağız. 220 aktif olduğunda göstermesi için. Bu şekilde bir tane 220 voltla yanan mavi bir led yaptık. LED'imizde iki tane 33 kilomluk direncimiz var. Bir tane de N4004 takmışız. 4007 de takılabilir. Daha az yanıyor. Mavi led olduğu için bunu 220'ye bağlayacağız. Cihazımız aktif olduğunda mavi led yanacak ki bu şekilde çalıştığını bilelim. Çünkü yüksek voltaj olduğu için çarpılma olabilir. Bu şekilde bir önlem aldık.
Evet arkadaşlar, bağlantımızı bitirdik. LED yanıp yanıp söndüğüne bakmayın. Şu an net yanıyor mavi led. Fakat kamerada yanıp yanıp sönüyor. 220'nin bir ucu şu şekilde anahtarımıza giriyor. Anahtarımızdan çıkan 220 kondansatörümüze giriyor. Şurada. Kondansatörümüzden çıkan diğer uç köprü diyotumuzun elektrik girişine, elektrik girişinden gelen diğer uç nötr köprü diyotumuza. Buradan da artı ve eksi çıkıyor. Şu an 203 volt. 203 volt bir desulfatör var. Kaç amper olduğuna da akülere bağlayıp öğreneceğiz. Bu diğer desulfatörümüz köprü diyotu 150 ampere kadar destekliyordu. Kondansatörümüz de 400 volttu. O 220 ile 215 volt arası elektrik üretiyor. Şimdi bunun montajını bitirelim. Şurada bir gösterge takacağım. Akülerin voltajını ölçmek için. Bağlantımızı bu şekilde bitirelim. Şimdi arkadaşlar bağlantımızı bitirdik. Buradan gelen doğru akım bu çift yönlü anahtarımıza girip direkt aküleri şarj etmek için bu uca verecek. Diğer tarafa çektiğimizde ise göstergemiz akümüzün voltajını gösterecek. Bu şekilde yaptık. Toparladık. Şimdi kapağını kapatıp testlerini yapacağız. Bu şekilde bitti. 220 bir ucu anahtara, anahtardan çıkan uç trafoya, pardon kondansatöre, kondansatörden çıkan uç diyota, diğer uç direkt 220 diyota. Buraya bir led bağladık. Çalışıp çalışmadığını göstermek için. Diyottan çıkan artı ucumuz çift yönlü anahtarın ilk girişine, orta giriş, çift yönlü çıkış akümüzü şarj etmek için kullanacağız. Diğer tarafta bu voltaj göstergesine bağladık. Anahtarı bu tarafa çektiğimizde akümüzün voltajını gösterecek. Bu tarafa çektiğimizde ise desulfatör aküyü şarj edecek. Şimdi diyotumuzu yapıştırıp kapağımızı kapatıp test yapacağız. Tabi bunun ucuna birer tane büyük kıskaç takacağız. Aküleri şarj ederken kullanmak için. Bunlar çok küçük. Arkadaşlar cihazımız bitti. Şu an desulfatör olarak açıyorum.
Bu şekilde anahtarı ileriye ittiğimde bu uçlarda 209 volt. Bakın 209 volt. Şimdi desulfatörü kapatıyorum. Anahtarı geriye çekiyorum. 12 volt elektriğimi bağlıyorum. Yani akünün voltajını gösterecek. Şu an güç kaynağına bağladım ama birazdan akülere bağlayıp test edeceğim. Cihazımız şu an 0.30 miliamperle desüfle yapıyor. Bu desulfatörümüz 220 çarpı 0.30. Bu ise 215 çarpı 120 0.120 miliamper. Bu daha hızlı yapıyor. Bu daha yavaş yapar. Ama sıkıntı yok. Daha yavaş yapması bizim için daha iyi. Zaten hesaplamasını göstermiştim size. Bu iki günde desulfatöre bağlı kalacak. Bu bilemedin 3 günde. Bu şekilde işleme devam edeceğiz.